Herkese merhabalar. Fatoşun Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifi bana ait olan mantarlı pirzolalı tava tarifi hazırlayacağız. Muhteşem bir ana yemek menüsü. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Sıkılmadan izlersiniz. Buyurun, sizleri fazla bekletmeden hemen kullanacağımız sebzelerimizi hazırlamakla başlayalım. 1 kilogram 200 gram istiridye mantarını 3-4 suda yıkayarak hazırlayalım. Son suyunda yıkarken avucumuzun içerisine mantarları alalım ve suyunu sıkarak kenara alalım. Kullanacağımız diğer malzemelerimiz 3-4 baş sarımsak, 5 adet orta boy kuru soğan, 4 adet kapya biber, 4 adet yeşil sivri biber kullanacağız. Sarımsakları ince ince olacak şekilde dilimledikten sonra bu büyüklükte doğrayalım. Sarımsakları doğradıktan sonra soğanları da küp küp olacak şekilde doğrayarak hazırlayalım. Bu tavanın özelliği bol soğan ve bol sarımsaklı olması. Soğan ve sarımsak inanılmaz lezzet katıyor. Sizlerin de bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Soğanları doğradıktan sonra 4 adet sivri biberimizin çekirdeklerini ayıkladıktan sonra bu incelikte doğrayalım. Yeşil sivri biberlerimizi doğradıktan sonra 4 adet kapya biberimizin çekirdeğini daha önce ben ayıklamıştım. Kapya biberlerimizi de aynı şekilde ince ince şeritler halinde öncelikle uzunlamasına keselim ve aynı incelikte doğrayarak hazırlayalım. Son olarak mantarlarımızı da hazırlayacağız. Mantarlarımızı bu şekilde ince ince şeritler halinde keselim ve sap kısımlarını ilave etmeyelim. Sap kısımlarını mutlaka ayıklayalım arkadaşlar. Sap kısımları sert olduğu için pişmiyor. Tüm sebzeleri doğradıktan sonra bir tatlı kaşığı tepeleme tuzun bir kısmını ayıralım. Kalan tuzu ilave edelim. 1,5 kavanoz domates konservesi ilave edelim. 1 su bardağı zeytinyağı ilave edelim. Tüm sebzeleri bir kaşık yardımıyla karıştıralım ve kenara alalım.
Tüm sebzeleri karıştırdıktan sonra tavamız için kullanacağımız pirzola etleri hazırlamaya başlayalım. 8-9 adet pirzola etin üzerine kalan tuzu ilave edelim. Ve tuzu hafifçe bu şekilde etlere yedirelim. Tepsinin alt kısmına pirzola etleri dizerek 200 derece fırında 10 dakika ön pişirme yapalım. Etleri 10 dakika pişirdikten sonra sebzeleri bu şekilde etin üzerine aktaralım. Ve bir kaşık yardımıyla yayalım. Su ilavesi yapmıyoruz. Mantar sulandığı için kesinlikle su takviyesi yapmıyoruz arkadaşlar. Domates sosunun ve mantarın, sebzelerin kendi suyu yeterli oluyor. Sebzeleri yerleştirdikten sonra 200 derece fırında üzerini ara ara karıştırarak tavamızı pişirelim. Yaklaşık pişirme süresi 1 saat 10 dakika kadar sürüyor. Ara ara bu şekilde hafifçe tavayı karıştıralım ki üst kısmı yanmasın. 1 saat 10 dakika tavamız piştikten sonra fırından alalım. Ve hemen en keyifli kısma, doku testine, servis için, sunum için geçelim arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir ana yemek tarifi. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Tarifi bana ait arkadaşlar. Tavayı pişirirken mutlaka suyu tamamen bitene kadar pişirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve hemen en keyifli kısma, doku testine geçelim. Öncelikle sizlere etin pişip pişmediğini göstermek istiyorum. Pirzola etimiz görmüş olduğunuz gibi dokunur dokunmaz dağılıyor. Çok lezzetli ve farklı bir tava tarifi. Umarım sizler için de keyifli, yararlı bir video olmuştur. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Yanında cacıkla veya kalabalık misafiriniz olduğu zaman yanına pilav ilavesi de yaparak sunum yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiler.